Herkese merhabalar, Nevriyeli Örgüler YouTube kanalındasınız. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar bandana yapıyoruz. Şöyle lastik üzerine, yapımı çok kolay, fıstıklı bir model arkadaşlar. İpim orta kalınlıkta bebe yünü. Tığım da buna uygun olarak 3 numaralı tığ tercih ettim. Yapımına başlamadan önce kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Anlatımıma başlıyorum. Şöyle bir tane sıkılama zincirini yapıyoruz. Ve lastiğimizin içine sık iğne yapıyorum. Bu ipimizi de altından yürütüp 1 2 3 4 5 ve şöyle 6 tane sık iğne yaptım. 2 tane zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. Tığımın başını dolayıp ilk sık iğnemin tepesine batıyorum. 2 de çıkarıyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Örgümü çevirip buradaki boşluğun içine 5 defa batıyorum. Tığımın başını alıp 1 2 3 4 ve 5. 2 kere de çıkarıyorum. Şöyle 1, şöyle 2. Tekrar 3 zincir. Örgümü çeviriyorum. Şurada çektiğimiz 3 zincir var. Tığımın başını dolayıp onun içine yine 5 defa batıyorum. 1 2 3 4 ve 5. Tekrar tığımın başını doluyorum. Şurada 2 zincir çekip bu tarafa bağlantı yapmıştık. Onun içine de yine 5 defa batıyorum. Şöyle 5. Önce bu 5'i çıkarıyorum. Kapatıyorum. Sonrasında buradaki 5'i çıkarıp kapatıyorum. Yine 3 zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. Buradaki zincirimizin içine 5 defa batıyorum.
Yine tığımın başını doluyorum. Buradaki fıstığımızın tepesi var, bakın. Onun içine de yine 5 defa batıyorum. Yine 2 defa da çıkarıyorum. Önce bir çıkardım. Sonrasında yine bu şekilde çıkardıktan sonra yine 3 tane zincir çekiyorum. Şimdi artık arkadaşlar buraya 3 tane fıstık yapıyoruz. Hemen bakın örgümü çevirdim. Doluyorum. 5 defa batıyorum. Tekrar doluyorum. Buradaki sık iğnelerimizin tepesi var. Onlara da yine 5'er defa batıyorum. Tekrar üçüncüye de aynı şekilde. Bakın bu defa 3 tane fıstık yaptık. Hemen şöyle bir çıkardım. Kapatıyorum, diğerini çıkarıyorum. Kapatıyorum, diğerini çıkarıyorum. Ve yine 3 tane zincir çekiyorum. Şimdi bundan sonrası arkadaşlar hep 3 3 devam edecek örgümüz. Kurulumunu bu şekilde yaptık. Bakın burada 3 tane batma yerimiz, burada 3 tane batma yerimiz. 3 zincirimi çekmiştim. Hemen çeviriyorum örgümü. Ve yine 5'er tane dolduruyorum. 5 tane buna. Başını doluyorum. 5 tane yanındakine. Tekrar doluyorum. 5 tane de üçüncüye. Bu şekilde topladıktan sonra yine beşer beşer geriye topluyorum. Önce bir 5'i topladım. Kapatırken diğerini de şöyle topluyorum. En sonuncuyu da kapattıktan sonra hemen 3 zincir çekiyorum ve yine örgümü çeviriyorum. Şimdi burada yine 1, 2, 3 tane dolduruyoruz arkadaşlar.
Şöyle 5. Hemen yanındakine de 5. 3 tane doldurduk. Yine beşer beşer topluyorum. Bakın oluşmaya başladı. Şimdi yine 3 zincir çekip çeviriyorum. Buraya da arkadaşlar 1, 2, 3. Bunu da gösteriyorum. Sonrasında modelimiz iyice çıktı zaten. Şöyle 5. En sonuncuya da yine şöyle 3 defa yine topladım. Önce bir beşini, sonra diğer beşini, sonrasında diğer beşini kapatıyorum. Ve hemen 3 zincir çekip örgümüzü çeviriyoruz. Şimdi buraya 3 tane arkadaşlar. Bu şekilde modelimizi döne döne istediğiniz uzunlukta oluncaya kadar devam ediyoruz. Şöyle devam ettim arkadaşlar. Bunu başınızın çevresine ölçerek de ayarlayabilirsiniz. Büyük için, küçük için. Şimdi bu tarafın lastiğini takıyoruz birlikte. En son şu 3 tane fıstığı bitirdikten sonra şimdi bu tarafa doğru arkadaşlar birkaç ilmek kaydırma yapıyoruz. Bakın şöyle bir, şöyle 2, bir de bu ilk fıstığın tepesine batarak 3 defa kaydırdım. Şimdi burada bir tane zincir çekiyorum. Şöyle örgümü çeviriyorum. Şuraya arkadaşlar birleştirme yapıyoruz. Diğer ucumu alıyorum.
6 ilmek başlamıştık. Burada da şimdi 6 defa sık iğne yaparak şu boşluğun içine batıyorum. Bakın ilk boşluğun içine şöyle 1 2 3 4 5 ve aynı yere bir daha batıyorum. 6. Burada bir zincir çekip ipimizi kesiyoruz. Bu şekilde arkadaşlar bu tarafın bağlantısı da oldu. Gördüğünüz gibi çok kolay bir bandana yaptık birlikte. Böylece çekimimi sonlandırıyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.